بسم الله الرحمن الرحيم. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
Müminler müminleri bırakıp kafirleri veli edinmesinler. Kim böyle yaparsa Allah ile ilişiğini kesmiş olur. Ancak onlar tarafından gelebilecek bir tehlike olursa başka. Allah sizi kendisine isyan etmekten sakındırır. Dönüş.
Orada da yine illa en tettekû minhum tuka. Evet, illa en tettekû minhum tuka. Takiye gelirse onlardan müstesna yani. Ve onlara takiye, yani üstadın dediği şey gibi asayişi döketi tefsirinde hafez ba dosita mürüvvet ba düşmana müdara ne diyor şey?
Meğer ki onlardan gelebilecek bir tehlikeden dolayı sakınmış olasınız.
Evet.
Ancak onların şerrinden korumak için yaptığınız başkadır.
Evet, işte takiye gibi bir şey yani.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم.
Rabbi onu güzellikle kabul buyurdu ve pek güzel bir tarzda yetiştirdi. Onu Zekeriya'nın eğitim ve himayesine verdi. Zekeriya onun yanına mabede ne zaman girse beraberinde yiyecekler bulurdu. Meryem, bu yiyecekleri nereden buluyorsun deyince o, bunlar Allah tarafından gönderiliyor. Muhakkak ki Allah dilediğine sayısız rızıklar verir derdi.
Hocam buradaki rızık, rızıkı genellikle yiyecek içecek diye tefsir ediliyor, meal veriliyor. Rızkın manevi yönü olması da mümkün müdür hocam?
Evet. Fakat bu, burada o kelimenin yani kelimelerin delaleti açısıyla maddi rızık gibi bir şey esas mucize, mucize olarak anlatılıyor orada. Onun öyle bir manevi teyitle teyit edilmesi meselesi uzak değil zaten. Yahudilikte yani Ali İmran Hanımı onun İmratü İmran böyle nezrederken de erkek olmasını istiyor. Çünkü havralara kadınlar girmiyorlar. Onlar kendi dizilerinde de onu gösteriyorlar yani. Hazreti Meryem girmek istiyor, engel olmak istiyorlar. Onun için bir imam odası gibi bir şey yani, yanında mihrap. Bizimkiler de işte bu şeye, biz de buna mihrap diyoruz yani. Buraya mihrap diyoruz. Üstüne de bu ayeti yazıyoruz. Küllema dekale aleyha zekeriyel mihrab ve cene inde rizka. Aslında mihrap, yani Kur'an-ı Kerim'de anlatılan o şey, yanında bir insanın yatıp kalkacağı, idare edebileceği, oturacağı, kalkacağı yere denir oraya.
İtikaf yeri gibi bir şey mi?
Daha sonra efendim, itikaf yeri gibi bir şey yani, tek başına yaşayabileceği bir yer gibi bir şey.
İtikaf yeri gibi bir şey mi oluyor hocam? Evet.
İtikaf yerleri de esasen öyle hususi itikaf yeri yoktur şeyde. Caminin içinde çardak kurar yaparlar öyle. Fakat bizim düşüncemizde diyoruz ki böyle bir yerde itikaf odaları olsa, yani içinde ihtiyaç yerleri de olsa, bir iki insan bir yerde kalsa, banyosu da olsa, hacet yeri de olsa, kazayı hacet yeri de olsa, Meryem validemiz öyle yapıyor. Neyse ben başka şey anlatıyordum. Daha sonra işte bu Türk aklı, Türk mantığıdır yani. Küllema dekhala aleyha Zekeriya mihrap. Daha sonra bazı mihrapların üzerine fevellu ve çeke şatral mescidil haram yazmışlardır yani. Evet. Fakat o eski mabetlerde hala küllema dekhala aleyha Zekeriya mihrap derler. Onu yazacaklarsa esas imam odasına yazmaları lazım. Bu da küçük bir espri oldu. Burada bir şey var. Hazreti Seyyidina Hazreti Yahya Aleyhisselam esas yaşlanmış tabi. Hazreti İbrahim gibi tıpkı yaşlılığına rağmen evlat olmayacak gibi. Artık bundan sonra olmaz böyle. Adeti ilahi açısından ondan sonra olmuyor. Bilemiyoruz. Yaşı mevzunda kitapta, sünnette bir şey görmedim de Hazreti İbrahim'le alakalı böyle yüz yaşına girmişti filan. yüz yaşından sonra o telkih ve ilkah meselesi, telkih telakkuh meselesi oluyor. Seyyidina Hazreti Meryem'de gördüğü bu harikalardan sonra yani mesela sivakına baktığınız zaman da orada Allah dilediği zaman veriyor yani. Bir belki edebinden dolayı Cenab-ı Hak'tan evlat istemiyordur. Fakat böyle bir harikayı görünce esasen davasına, davayı nübüvvete varis olsun diye Hazreti İbrahim de öyle istiyor. Davayı nübüvvete varis olsun diye istiyor. Belki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de bile o duygu olmuştur. Ama dünyaya gelen erkek evlatlar hep söylüyor. Hazreti İbrahim ölünce de Meryem validemizden Mariye Ama onlar işte Maria diyorlar yani Hristiyanlar. Orada teessür duyuyor, ağlıyor da yani. Gözlerinden yaşlar akıyor çocuk olmasına rağmen. Beklentisi oluyor ondan. Yani bu manada bir insanın öyle bir beklentisi kutsal intizar sayılabilir bu. Dolayısıyla bir taraftan böyle kapı aralanmış gibi geliyor Hazreti Zekeriya Aleyhisselam'a. Bir diğer taraftan da Allah isterse harikuladeden böyle bir evlat ihsan edebilir diyor. Ondan sonra gürlüyor o mevzuda. Ben de isterim diyor yani. Meryem validemizin önünde o böyle semavi nimetleri görünce ben de isterim diyor.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
İşte oraya geldi yani. Hünalike da Zekeriya Rabbi.
Hunalike da'a Zekeriya rabbeh. Kâle rabbi hebli min ledunke zürriyeten tayyibeh. İnneke semi'ud du'a. Fenâdethu'l melâiketu ve huve kâimun yusalli fil mihrab. وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
İşte o sırada Hazreti Zekeriya Rabbine niyaz edip Ya Rabbi dedi, bana senin tarafından tertemiz hayırlı zürriyet ihsan eyle. Şüphesiz ki sen duaları işitip icabet edersin.
Allahümme estecib davatina ve la tuhayyib recana ve la teruddena haibin ya erhamer rahimin.
Zekeriya aleyhisselam mihrapta namaz kılmaktayken melekler kendisine seslenip Allah sana Allah'tan bir kelimeyi tasdik edecek, hem efendi hem gayet zahid hem peygamber olacak olan Yahya'yı müjdeler dediler. Müfessirlerin ekseriyetine göre kelimeden maksat Hazreti İsa aleyhisselam'dır. Kün, ol emri ve kelimesiyle babasız olarak yaratıldığı için böyle denilmiştir. Bununla beraber baş...
Bazılarına göre, bazılarına göre öyledir yani. Yoksa buradaki Hazreti Yahya Aleyhisselam Füsusül Hikem'de Muhyiddin İbn Arabi'nin de dediği gibi Hazreti Zekeriya Hazreti Yahya'da yaşadı yani biliyorsun öyle. Bu da Seyyidina Hazreti Mesih bir tarafta Nasra'da dolaşırken o da bir yerde halkı irşad ediyordu esasen.
Hocam Hazreti Zekeriya'nın burada özellikle hususan kaimun yusalli fil mihrab diye namaz kılıyorken melaikenin gelip vahiy buyurması.
Demek ki namaz işte bu peygamber kendi ufkunda namaz kılıyordu, miracıydı. Orada o gayb bin şeyler ona bildirildi.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
De ki, biz Allah'a iman ettik. Bize indirilen vahye, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakup'a ve torunlarına indirilen, keza Musa'ya, İsa'ya, hasılı bütün peygamberlere Rabbileri tarafından verilen vahiylere de iman ettik. Peygamberlikleri noktasında onlar arasında hiçbir ayrım yapmayız ve biz yalnız Allah'a teslim oluruz.
Bu birinci cüzün sonundaki yine kul amennâ billahi ve ma unzile ileyna diyor Efendimiz. Burada aleyna diyor. Bunların şeriatındaki işin aleyhinde olması mevzu. Şeriatındaki ağırlık açısından onların üzerine yükleme gibi bir şey. Bu yükü yükledik. Yani ala ile ila arasında ila intihai gaye için, nihayet için esasen bir meseleyi ona irca etmek için, ala üzerine yüklemek için. Burayla burada böyle bir fark var. Tefsirlerde de böyle bu farkı işaret eden bir şey görmedim. Allahümme inna nes'eluke kulle ma se'elnâke ilel ân minel hayr. Allahümme inna nes'eluke kulle men tezerna ilel ân minel hayr. İstecib davatina ve la tuhayyib recana ve la teruddana haibin. Ve salli ve sellim ve barik ala seyyidina ve senedina ve şefi'i zunubina ve mevlana Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve evladi ve ezvaci ve ashabi ve etbai ve ahfadi ecmaîn. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.